Merhaba arkadaşlar, Çeyiz ve Yemek Dünyası sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çikolata soslu yalancı tavuk göğsü hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi ben bütün malzemelerimi hazırladım. Yapım aşamasında ölçülerimi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle tenceremizi ısıtıyoruz. 75 gram tereyağını ekliyorum. Eriyen tereyağımın içerisine bir bardak unumu ilave ediyorum. Kısık ateşte yaklaşık 2-3 dakika kavurma işlemi yapıyoruz. Un kokusunun gitmesi için bu işlemi uyguluyorum. İyice kavurduğumuz unumuzun içerisine yaklaşık 5 bardak su bardağı 200 milimlik süt ilave ediyorum. Ocağımın altını kısarak iyice karıştırıyorum. Muhallebi haline gelen tavuk göğsümüzü karıştırarak pişiriyoruz ve soğutmaya bırakıyoruz. Daha sonra 40 santimlik fırın tepsime ıslatıyorum. İyice çırpılmış olan tavuk göğsümüzü fırın tepsimize döküyoruz. Döktüğümüz tavuk göğsümüzü fırın tepsimizde kaşık yardımıyla, isterseniz spatula yardımıyla her tarafını eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Hafif sallayarak her tarafını eşit bir şekilde ayarlıyorum. Oda sıcaklığına gelen tavuk göğsümüzü streçle kapatarak buzdolabına atıyorum. 1 saat bekledikten sonra, tamamıyla soğuduktan sonra diğer aşamaları yapacağım. Tavuk göğsümüz soğurken çikolata sosunu hazırlayalım. Tenceremize yarım çay bardağı şeker, 2 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı kakao, hepsini birlikte ocağımız kapalıyken karıştırıyoruz. Bütün malzemelerim eridikten sonra ocağımın altını yakıyorum. Sürekli olarak karıştırmaya devam ediyorum. Kısa sürede çikolata sosumuz kıvamını alacaktır. Kıvamını alan çikolata sosumuzu hızlı bir şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Ocağımın altını da kapatarak yaklaşık 1 dakika kadar çırpma telimle hızlı bir şekilde çırpıyorum.
Bu işlemi yapmamın sebebi çikolata sosumuzun daha güzel akışkan olmasını sağlamaktır. Daha sonra 1 yemek kaşığı tereyağı, 70 gram beyaz çikolata ilave ediyorum. Çikolata sosumuzun sıcaklığıyla içine koymuş olduğum tereyağı ve çikolatamı eritiyorum. Eriyene kadar sürekli karıştırıyorum. Hala karıştırmaya devam ediyorum. Tamamıyla erimesi gerekiyor. Artık çikolata sosumuz hazır. Kıvamını aldı. Gayet güzel oldu. Hazır olan çikolata sosumu soğuması için bırakıyorum. En az 1 saat buzdolabında bekleyen tavuk göğsümüzü çıkarttım. Eğer sizin vaktiniz varsa 2 saatte bekletirseniz tavuk göğsümüzün kıvamı çok güzel olacaktır. Ben tavuk göğsümü çıkartıyorum. Dilimlemeye başlıyorum. Önce 4'e bölüyorum. Daha sonra bölmüş olduğum her dilimi 2 eşit parçaya daha bölerek kesme işlemini yapıyorum. Sizler de kesme işleminizi tamamlayınız. İsterseniz kesmeden de bu şekilde süsleyerek tüketebilirsiniz. Daha sonra kesmiş olduğum tavuk göğsümün üzerine kavrulmuş fındığımı serpiştiriyorum. Buradaki fındıkları kavurmamın sebebi tavuk göğsü ile kavrulmuş fındık kokusunun birleşiminde çok güzel bir lezzet çıkması. Tavuk göğsümü her tarafına kavrulmuş fındıklarımı serpiştirdim. Özellikle iri parçaları atmaya çalıştım. Kesmiş olduğum dilimlerimi spatula yardımıyla yuvarlayarak alıyorum. Buradaki şekil hiç önemli değil. Rulo haline getirdiğim tavuk göğüslerimi servis borcamıma alıyorum. İsterseniz bu şekilde borcama dizebilirsiniz. İsterseniz tabağa 2 dilim alarak çikolata sosuyla buluşturabilirsiniz. Ve üzerine süsleyerek servise sunum yapabilirsiniz.
Diğer taraftan borcama da almış olduğum tavuk göğüslerimin üzerine çikolata sosuyla kapatarak sallıyorum ve düzeltiyorum. Üzerine Antep fıstığıyla süsleme yapıyorum. İsterseniz siz fındık, ceviz, Hindistan cevizi ne istiyorsanız kullanabilirsiniz. Süsleme işlemini de tamamlayarak tavuk göğsümü hazırladım. Şimdi buyurun gelin ağır çekimle yapmış olduğum çikolata soslu tavuk göğsümün kıvamını birlikte test etmeye. Kaşığımı batırıyorum. Harika bir görsel, harika bir kıvam. Gerçekten çikolata sosunun ve beyazın buluşması harika bir sunum. Yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir görüntüye sahip ve kıvamı da çok iyi. Kullandığım ölçüler sizinle paylaşmış olduğum ölçüler birebir aynısı. Buraya kadar beni izlediyseniz videomu beğeni yaparak öneri ve fikirlerinizi de yorum kısmından ulaşarak kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Ücretsiz kanalıma abone olup bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirim zil sesini de açmayı unutmayınız. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.